Siz de mi partiden <laughs> sıkıldınız? Hani dizilerde, filmlerde böyle olur ya hep. Böyle yalnız başına biri vardır illa. Bir partide, bir toplantıda biri böyle. Hani biri de gelip onunla konuşmak ister. İşte siz de mi sıkıldınız partiden <laughs> diye sorar hani.
Nereden bildin burada olacağımı?
Şansımı denedim diyeyim. Ben biliyorum senin burayı ne kadar sevdiğini.
Tek başına sevmem.
Ha işte. Dedim ki şimdi oradaysa tek başına kesin sevmemiştir dedim. Bir yanına gideyim dedim bakayım nasıl olacak. Mustafa, ben hayatımın bir döneminde ne istediğimi tam olarak bilemediğim için kendimi akışa bırakmıştım. Yani akış diyorum ama hani daha çok bir sürüklenme haliydi yaşadığım. O kadar korkuyordum ki hata yapmaktan. Kararlarımı ben vermek istemiyordum. Hep başkaları benim adıma karar versin istiyordum. Başkaları söylesin ne yapacağımı. Çok ama çok uzun zaman sonra ilk kez kendim için bir karar verdim ben Mustafa. Okula geri döndüm. Hata mıydı? Evet, sana söylememek bir hataydı. Kabul, kabul. Ama insanın hata yapması da güzel be Mustafa. Yani yaptığı hatalara rağmen ne bileyim kendisinden vazgeçmemesi, yani yoluna devam etmesi. Hani yaptığı hataların sorumluluğunu üstlenmesi de güzel. Mustafa, diyorum ki hatalarımla, günahlarımla, sevaplarımla insan olmak yani. Güzel. Mustafa çok özür dilerim senden. Gerçekten. Keşke böyle olmasaydı. Hani keşke hiç buralara gelmeseydi bu olaylar.
Ama anladım ben hatamı. Ben sorumluluğumu da üstleniyorum. Biliyorum ben. Bana kırıldın. Biliyorum. Umarım beni affedebilirsin Mustafa. Çünkü ben kendime ait hayallerim olsun istiyorum. Mustafa, çünkü kendime ait bir hayalim olmazsa, kendi planım olmazsa hep başkalarının hayalinde, hep başkalarının planında yer alıp mutlu olmaya çalışacağım. Yani bazen olacağım, bazen olmayacağım. En azından şimdi sadece bana ait olan bir hayalim var. Yani onu da belki beceririm, <laughs> belki beceremem. Ona da tamam. Ama denemek istiyorum Mustafa. Çok denemek istiyorum. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim? Bana söyleyecek bir şey bırakmadın. Söylenecek her şeyi söyledin. Ve söylediğin her şey de doğru.
Öyle mi?
Öyle. Bilirsin ben senin gibi öyle konuşmayı pek beceremem.
Biliyorum Mustafa'm, sen her şeyi içine atarsın.
Evet, maalesef öyle bir tarafım var. Ama bir bilsen neler düşündüğümü, o kafamın içinde neler döndüğünü.
Mustafa söyle. Ya söyle bileyim o zaman. O kadar merak ediyorum ki neden bu kadar karşısın okula dönmeme?
Çünkü Neşe, ben hiçbir zaman senden saklamadım kim olduğumu. Ben buyum. Ben buyum. Kumaşçı Mehmet Şenbakkal'ın oğlu Mustafa Şenbakkal. Esnaf Mustafa. Dümdüz Mustafa. Annem diyormuş ya işte arkamdan dümdüz diye. Bilmiyorum duydun mu?
Hayır hayır, hiç de değilsin.
Öyleyim ya. Benim senin gibi hayallerim yok Neşe. Yani tabii bir zamanlar vardı. Maalesef gerçekleşmedi. Sen, çocuklarım, evim, işim. Ne öyle büyük paralar kazanmakta gözüm var ne başka bir şey. İyiyim ben böyle ya. Sahip olduklarımla, sizlerle. Ama işte sen tekrar o eski günlere dönmek istediğinde, yani o okul günlerine dönmek istediğinde dedim ki bu kesin okulu bitirir, hem de birincilikle bitirir.
Ya sen gerçekten böyle mi düşündün?
Ya senin kafana koyup da yapamayacağın bir şey var mı bu hayatta? Sen her şeyi aynı anda yaparsın. Hepsinin de altından kalkarsın. Neyse bırak şimdi. Dedim bu okulu bitirir, doktor olur. Doçent de olur. E sonra belki de
Belki de.
Belki de beni eskisi gibi beğenmez.
Ya Mustafa, olabilir mi öyle bir şey?
Ya ne bileyim, hayatın değişir, çevren değişir. Doktor olduktan sonra belki bana olan bakışın değişir.
Mustafa, ben seni ilk gördüğümde ne hissettiysem sana hala aynı şeyleri hissediyorum. Senin elini ilk tuttuğumda benim kalbim nasıl attıysa benim kalbim hala aynı şekilde atıyor. Hadi diplomamı <laughs> alsam da değişmez bu. Doktor olsa, uzaya çıksam da değişmez. Mustafa, sen benim hayatımın aşkısın. Sen bunu nasıl bilmezsin?
Biliyorum ama
Tam ne ama ne?
demek ki bazen bunu hatırlamaya ihtiyacım var. Bunu senden duymaya ihtiyacım var.
Mustafa, sen benim hayatımın aşkısın. Tamam.
Sen de benim hayatımın neşesisin. Kusura bak. Eğer seni kırdıysam, seni üzdüysem kusura bakma Neşe.
Sen de benim kusuruma bakma Mustafa.
Ha bu arada
Hı.
eve gidince şuna bir de siz bakar mısınız doktor hanım?
Bakmam mı? En kralından bir pansuman geliyor.